Hoş geldin.
Ben geldim. Oh, mis gibi yemek kokuyor.
Eh, geç çocuğum otur haydi. Haydi, kızçelerin yemeğini götür haydi.
Tamam ana.
Ben kıramayayım, sen kır. Vur kır. Aferin. Hasan'dan ne haber?
İyi Ramiz amca, merak etme, birkaç güne kalkar.
İyi, iyi, iyi.
Ne öyle gene? Başladınız fış fış. Gene mi kurmuşsunuz bir şey yapasınız?
Yok bir şey.
Yok bir şey, hiçbir şey kurmay.
Helal. İyi misin Ramiz amca?
Yemedim bir şey, ne, niçin helal <laughs> olsun. Birden böyle öksürdüm işte. Ben çok arsızım Fatma.
Haydi, kızım babana su getir haydi.
Tamam ana.
Yok, ben, ben istemeyeceğim canım yesin. Beni kaldırın, götürün, dinlenem.
Ya Ramiz amca.
Dur tuta, dur. Ay, aman, yavaş.
Kaldır ben ha.
Yavaş, hadi, hadi. Hadi şuraya.
Buyur baba.
Ha, sular gibi aziz ol kızım.
Ateşin de var sanki biraz.
Var değil mi?
Var var.
Baba bak titreyim ben.
Ee,
Yok titreme. Buradan belli olmaya ama içim titre.
Haydi sen kızçelerin yemeğini götürdün mü?
E, hangi birine yetişem ana?
Ben nasıl yetişim bunca vakit? Sen de bana bak, baka baka bile bile yetiş.
E, bol bol bakacağım nasıl yetişirsin.
Ee, aferin, aferin.
Ananız doğru söyler.
Sen titreme.
Titre bak. İçim içim.
Gel Ramiz amca.
Ben geldim kuzucuklarım. Kuzucukların yemek vakti geldi. Zarife, en sen yemeğe. Ben de kızçelerin yemeğini yedirim. Zarife? Kulağından kan geliyor. Gel. Siz yiyin yemeğinizi, ben geleyim.
Mustafa ne oluyor? Niçin kan akay kumrumun kulağından?
Hani geçecek deydin, hani birkaç hafta sonra başlar duysun deydin.
Bırak geçmeyi, daha fena oluyor.
Haklısın Fatma yenge, öyle dedim ama geçmedi. Sen de haklı olabilirsin. Durum daha kötüye gidiyor olabilir.
Sus! Ne biçim konuşuyorsun sen? Gel alsın ağzından, sus!
Ya sus! Konuşma! Kumrum. <laughs> Kumrum.
E, ne olacak bile Mustafa?
Benden daha tecrübeli bir hekime gösterelim derim.
Ee, ey dedin, doğru söyledin. Gösterelim, baktıralım. Ey dedin.
E, nereden bulacağız hekime?
Manastır'a gidelim Ramiz amca. Oradaki hastanede benden daha tecrübeli hekimler çalışıyor. Zarife'yi iyileştirmenin bir yolunu illaki bulacaklardır.
İyileşecek. Benim kızım iyileşecek. İyileşecek.
Vakit kaybetmeyelim Ramiz amca.
Ha, e, öyleyse e, hemen yarın gidelim manastıra.
Ey, ey, ey dedin, doğru söyledin. Ee, yarın gidin, birden gidin. Haydi hemen gidin, haydi. Ne değil ha?
Babamla Mustafa seni Ekim'e götürecekler.
Bundan daha iyi bir hekime götüreceğiz seni. Daha iyi, daha.